Çocuklar bakın size iki tane çok güzel balon getirdim. Oynamak ister misiniz? Hadi alın bakalım.
Ay yine çok fazla var ya. <gasps> Havuz ve balonlar. Keşke bizim de olsa. Evet.
Aa Maya, nasıl patladı senin balonun? <gasps> Aa çok güzeldi ama ne oldu ki acaba? Tamam, Enes'in balonu kalmış, onunla oynayın, tamam mı?
Balonlar patladı. Allah!
Mayacığım üzülme. Hadi bakalım bu şekerleri yiyin, keyfiniz yerine gelsin, tamam mı? Hadi bakalım alın.
Topladık. <gasps> Şeker yola keşke bu koruklar şekere dönüşebilseydi. Ah evet. Keşke bizim de olsa. Evet.
Bunun da ya. Hadi hadi. Bilmiyorum ne diyor. Bunu da çıktı evet. Buna da çıktı.
Hadi bakalım çocuklar, havuzu su dolduralım. Havuzda oynayalım, tamam mı?
Normalde var da. <gasps> Su doldurmuşlar hem de havuza. Evet. Of of. Keşke bizim de olsa. Evet, içine su doldurabilsek.
Aa ne oldu?
Açıldı, açıldı.
Aa su kesildi ama ya.
Ama yine açalım, yine.
Ya oynayacaktık bak, suyumuz kesildi, havuzumuzu da dolduramadık.
İnanmıyorum. Kaçalım kaç kaç. Kaç.